Magazin Nedir yayıncılık olarak Antalya'daki Leather Fur Fashion Show fuarındayız. Yanımızda Kürk Sanayicileri Derneği Başkanı,
Ali Yavuz Boynaksar.
Kürk Sanayicileri hakkında kürk üzerine bir röportaj gerçekleştireceğiz. Sayın Başkanım, öncelikle sizi tanımak istiyoruz ve derneğinizi tanımak istiyoruz.
Teşekkür ediyorum bu yayın için. Sanayicileri Derneği Başkanı olarak Zeytinburnu'nda e, faaliyet gösteriyor bütün üyelerimiz genellikle. İstanbul Zeytinburnu'ndayız. Şu an e, bir faaliyet olan Antalya'daki organizasyonda üyelerimizle beraber ürünlerimizi müşterilerle buluşturmak üzere Antalya'dayız. Kürk Sanayicileri Derneği iki yüz elliye yakın üyesi olan ve faaliyetlerini Zeytinburnu'nda sürdürmekte. Ben de kendim de dede mesleği, baba mesleği olarak kürk ve deriyle iştigal eden bir firmanın yöneticisiyim aynı zamanda. Zeytinburnu'nda üyelerimizle burada Antalya'da müşterilerimize yurt dışından gelen, özellikle yurt dışından, çünkü sanayi sektörü olarak yüzde doksan dokuz oranda yurt dışına ihracat üzerine firmalarımız teşkil etmekte. Yani bütün üyelerimizin ürettikleri ürünler genellikle yurt dışına ihracat ürünü olarak faaliyet göstermektedirler.
Aynı zamanda hem deri ve kürk olarak fuar bünyesindeyiz.
Kürk ve deri aslında birbirini tamamlayan şeyler. Deri sadece yani şey, üzerinde tüy olmayan ürün olarak tabir ediliyor. Kürk ise üzerinde tüy olan, işte kuzu kürkü olabilir, hayvan kürkü olabilir. Fakat bunlar doğal olarak hepsi çiftliklerde yetişen hayvanların derilerinin tabaklanması sonucu doğal ürünler olarak e, faaliyet gösteren sektörümüzdür.
Ee, peki kürk olarak, yani kürkü nasıl tanımlayabiliriz? Bunun içerisinde az önce de bahsetmiş olduğunuz kuzu kürkünden bahsettiniz.
Evet.
Koyun kürkü ve diğer kürkler.
Diğer kürkler de, bizon kürkü, tavşan kürkü, yani bu hayvanların derileri, bunlar doğal ürün olan ürünler.
Şimdi evet.
Bu ürünleri yani dünyamızın ilk mesleği de diyebiliriz. Yani barınma, giyinme e, ihtiyaçlarını gidermek için insanlar giyinmekteydi.
Evet.
Bunda doğal ürünlerden ilk zamanlarda faydalanmaktaydı. Şu an yani ayı postları çok da kullandığını söyleyemem.
Ayılar, ayı postlarından yapıyorlarmış ilk zamanları. Ee, daha
Çünkü ayı <laughs> çok absürt bir örnek. Ama tabii doğada yaşayan hayvanlar ilk zamanlar giyinme, işte e, yeme, giyinme gibi faaliyetleri kullanarak ilk meslek dalı olarak e, faaliyete gösterdi.
Hı hı.
Şimdi şöyle ki bizim ürünlerimiz doğal olduğu için dünyadaki doğal dengeyi, sürdürülebilirliği en önemseyen sektörlerden birisi.
Hı hı.
Bu sayede yaptığımız ürünler sayesinde doğaya zarar vermemekteyiz. Atık olarak yani bugün eti yenen hayvanlar olabilir, yenmeyen hayvanlar olabilir. Fakat bu ürünler tamamen doğaya faydalı ürünlerdir. Çünkü doğada üretilen ürünlerdir, organiktir ve organik olması sebebiyle de insanların yani barınma ihtiyaçlarını sürdürülebilir. Yani doğaya zarar vermeden giyinmesini sağlayan sektörleriz.
Bu arada Son zamanlarda hayvan hakları üzerine bu çiftliklerde yaşayan hayvanlardan da birazcık bahsederken bunun eti hangi sanayide kullanılıyor veyahut da kullanılmıyor mu, çöpe mi atılıyor? Bunlarla ilgili bilgi verirseniz çok iyi olur.
Ya şimdi kürk ve deri doğal olarak çiftlikte yetişen hayvanlar da. Yani bir, bir, bir bölüm var. Tabii ki doğada yetişen hayvanlar var. Doğada üreyen hayvanlar var. Bunlarımız sektörün yani yüzde biri veya yüzde binde, bindelerle tabir edilmiş şekilde faydalanmaktadır. Bunların da avlanması izne bağlı olan ürünlerdir. Yoksa bizim tamamen deri ve kürk sektörü tamamen çiftliklerde üretilen ürünleri alıp bunları insanların giyimine sunmaktadır. Bu hayvanların yani sağlığıyla alakalı yani bir hiçbir problem olmamakta. İnsana yararlı ürünler üretmekteyiz. Doğaya yararlı ürünler üretmekteyiz.
Genellikle çiftliklerin bütün laboratuvar kontrolünde geçtiği için sağlıkları da e,
Yani sağlıkları, e, refah şartları, yaşam şartları kendilerine göre ayarlanmış. Yani onların yaşam şartı standartları belirlenmiş şekilde e, sağlanmakta ve e, yani kuzu olabilir, koyun olabilir, tavşan olabilir, e, bizon olabilir, tilki olabilir. Bunlar tabii ki e, sağlıklı şartlarda üretilip insanın e, kullanımına sunulmaktadır. Yani doğada yaşayan hayvanlar bir şekilde hiçbir şekilde bizim işimiz olmamaktadır. Bunlar tamamen dediğin gibi çiftlik ortamında yetiştirilip insanın hizmetine kullanılan ürünlerdir.
bildiğim kadarıyla çiftlikte yetiştirilen tilki veyahut da benzeri hayvanlar olarak e, evet, kuzunun etini yiyoruz sonuçta, koyunun etini yiyoruz ama diğer etini yemediğimiz hayvanların
Yani tilki, koyun, kuzu bunların hepsi çiftlikte yetiştiriliyor neticede. Evet. Ya diğer, diğer etini yemediğimiz hayvanların da etlerinden bir şekilde öbür hayvanların yemleri olarak kullanılmaktadır. Yani bu doğal olan tabii ki tabii ki doğal olduğu için onlar da onlar da öbür hayvanların yemi olarak kullanılıyor.
tüm hiçbir şekilde atık atık olarak çıkmıyor.
Bu bu şekilde doğal dengeyi sağlıyorsunuz burada.
Evet.
Yani öbür hayvanın eti öbür hayvana vermiş oluyorsunuz ve doğada bir şekilde kaybolmuyor.
Ee,
Yani doğada zararlı olmuyor bir şekilde. Yani plastik giymek mi? Üzerinize bir ateş yandığı zaman yani plastik bir ürün giyersiniz, üzerinize ateş düşer, yanarsınız. Ama bizde yani doğal ürün olduğu için böyle şeyler olmaz.
evet. Ee, şunu söyleyebilir miyiz o zaman? Yani derisi için hayvan kesilmiyor. Çünkü e, aynı zamanda eti başka sanayilerde ham madde olarak kullanılıyor.
Tabii ki kullanılıyor. Bak şimdi derisi için kullanılıyor. Şimdi bunların hepsi bir şey, bir çevrimin yani derisi için kullanılıyor, eti için kullanılıyor.
Dön,
Bunlar hep zaten sanayi ürünler.
döngü.
Yani bugün domatesten salatalığa, bunlar zaten hepsi sınai ürünler. Yani bugün doğada yaşayan bir domates yok yani. O insanoğlunun ürettiği bir tabii ki e, genlerle oynayarak yani yaşamını kolaylaştırmak için yaptığı sınai ürünler.
Evet.
Aynı şekilde bu kuzu, koyun, keçi, bizon bunlar hepsi hayvan. Tavşan bunlar insanoğlunun, ya bu hayvanların hiçbirisi doğada yaşayamayacak. Doğada yaşama imkanları yok ve insanlık kendisini e, idame ettirebilmesi için ürettiği ürünler. Yani sınai ürünler bunların hepsi. Nasıl domates, salatalık gibi bunlar da
Doğal e, ürün olarak.
Hayır, doğal olan fakat doğal olmayan yollarla üretilen ürünler. Ama doğal olan ürünler neticede.
Hı. Peki e, bir de son zamanlarda artan e, bu suni e, kürkler, hı hı.
Yani bugün ha, plastikten üretiliyor bunlar. Bunların doğaya zararlarını ben yani mikroplastikleri, mikro hayvanların midelerine, balıklara giren ürünleri ben anlatmama gerek yok.
Organizmalar var.
Yani bunlar bu şekilde giyim bir şekilde zaten bu dünya bir yerden sonra bunların tamamen dönüşe geçecek ama şu an algıdan dolayı yani hayvan hayvan hakları yani hayvan hakları tabii ki önemli. Zaten hayvana işkence insan yapan insanlar, onlara hak verilmeyen haklar, biz de onlar yani her her insan olma şerefine nail olmuş insanlar gibi biz de onların hakkının savunucusuyuz.
Kesinlikle. Evet.
Fakat burada sınai olarak düşünmek gerekiyor.
Aynen.
Yani bugün eğer domatesi e, sınai olarak insanların hizmetine sunulduysa bu da aynı şekilde e, bu hayvanların üretimi de hayvansal olarak da bunlar e, insanlığın e, kullanımına e, sunulmuş ürünler bunlar da neticede. Yani bunların canları bir şekilde yani o sağlıkları, refahları o çiftliklerde e, en üst düzeyde kullanarak yani onların bakımları yapılarak üretilmekte.
Kesinlikle.
Ve bu üretim sayesinde de doğaya zarar verecek plastiklerin önüne geçirebilecek fırsatlar sağlanmakta. Ayrıca bir olay daha var. Çok önemli bir olay. Bu hayvanların üretilmesi sayesinde doğada çok yani eser bizim ürettiğimiz hayvanlar eser miktarda olan muadilleri olan hayvanların da avlanması en azından önlenmiş oluyor bu şekilde. Yani doğada yaşayan bizim ürünün binde biri avlansa, yani binde biri, bin, binde bir olarak avlansa bizim ürünlerin yani onun en azından yani yüzde beşine yüzde onuna bile tekamül etse, binde bir demeyeyim de yüzde beş diyelim en azından.
Hı. Dengeyi sağlıyor.
Yani o ürünleri kurtar, yani doğadaki yaşayan hayvanların avlanmaması bile bizim bu hayvanları ürettiğimizden dolayı onların sağlıkları açısından bunların üretilmesi önem arz etmektedir. Çünkü onlar doğada doğal seleksiyon olarak yaşamakta. Fakat bizim bu e, çiftlik ortamında yetiştirdiğimiz hayvanlar sayesinde onların soyu da sürebilmektedir. Çünkü bu hayvanlar üretilmese, üretilmediğinde e, e, şey olmayan yollarla yani gayri olmayan yollarla o hayvanların öldürüp bu hayvanlar olmasa onların yüzde bir öldürülse soyları tükenecek. En azından bunların soyların tükenmesini önlemek için bu hayvanların üretilmesi de önem arz etmekte.
Evet. Ee, bir de bu konu tabii e, ayrı bir konu ama sonuçta doğal seleksiyondan bahsettiniz. E, eğer bu çiftlikler olmasa e, farklı yollarla öldürülecek e, hayvanlar.
Öldürme ihtimali var bir şekilde, yani gayri yollarla yapılabilir.
E, tabii ki de.
Yani çünkü insanlık evet avcılık olarak yani bu biliyorsunuz Afrika'da işte e, fillerin filleri avlıyorlar, işte bir şekilde e, pumaları avlıyorlar.
E, avcılık olarak. Hı. Evet, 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 maalesef.
Onların kürkleri tabii ki gayri olmayan yollarla en azından avlanıyor. Yani bunun önüne geçmiş oluyorsunuz en azından. Yani düşünsenize yani dünyada filler var ama fil çift, üretme çiftliği olduğu için artık o insanlar onu avlamıyorlar. Çünkü şey yapmıyor. Burada üretildiğini düşünün. Yani onlar olmadığı için söylüyorum. Yani bu mesela bizim bu hayvanların kürkleri doğal üretildiği için o hayvanlar artık kimse iyileşemiyor.
Hı hı.
Çünkü onun derisi, kürküyle yapacağı gelir ve eziyet ticari değil artık.
Ve bu şekilde ticari olduğu için onların seleksiyonu sağlanmış oluyor.
Evet. Bu durumda e, denetlemeler var mı? Kayıt altına alınan e, misalen e, Uluslararası Fur e, Kürk Federasyonu'nun e, var galiba.
Evet.
Böyle bir e, çalışması. Bir de ondan da bahsedersiniz.
Yani denetleme derken bu ürünler avlanmadığı için, yani şu an e, Uluslararası Kürk Federasyonu dışında dü- dünyada şöyle bir e, anlaşma var.
Kayıt altına. Hı hı.
CITES, Türkçe tabirle CITES anlamında.
Hı hı. Hı hı.
Bu CITES anlamı şudur. CITES bir, bütün dünya ülkeleri taraf olan ülkeler ama yüz elli yüz küsur ülkenin buna taraf olduğu, bizim de bin dokuz yüz yetmiş üç yılında taraf olduğumuz, doksan dört yılında da tamamen yani e, geçtiğimiz bir anlaşma var. Bu anlaşmaya göre, CITES anlaşmasına göre dünyada soyu tükenmekte olan hayvanların ticari olmaması. Yani bugün o hayvanlar mesela bir e, ürünü bir ülkeden öbür ülkeye gidebilmesi için CITES kapsamında, yani CITES'ın içinde olan bir de içinde olmayanlar var. Yani bazı ürünler var. Yani dünyada soyu tükenmekte oluyor. Bunlar e, orada be, be, belirli adetlerle çok olduğu için öbür hayvanların e, seleksiyonunu, öbür hayvanların popülasyonunu e, e, azalttığı için o hayvanların bazılarına bazen izin veriliyor. Bu böyle olursa CITES kapsam içinde ticareti olabiliyor.
Hı hı.
Bu zaten bunlar e, o e, CITES kapsam, yani bu dünyadaki ilgili tarafların anlaşması gereği oluyor.
Hı hı.
Bunlar da yani çok cüzi miktarlarda oluyor. Şöyle ki bu çiftliklerde üretilen hayvanlar da CITES kapsam dışında oluyor. Yani soyu tükenmekte olan hayvanlar değil ve soyu tükenmekte hayvanlar olmadığı için, çiftlikler üretildiği için CITES yani CITES kapsamında o anlaşmaya göre ülkeler arasında ticareti sağlanıyor. Yani bir ülkeden bir ülkeye bir ürünün, bir kürkün gidebilmesi için CITES kapsam dışında olması gerekiyor. CITES kapsam içindeyse de belgeli olması gerekiyor. Çünkü her hayvanın bir numarası oluyor. Yani o hayvan, tamam bu hayvan avcılar tarafından bir amaç uğruna e, elde edilmiştir e, kapsamıyla ülkeler arasında ticaret olabiliyor. Yani böylelikle ne oluyor? Eğer ülkeler arasında bir ticaret varsa o belgelidir. Yani dünyadaki hayvanlara zarar vermemektedir, çiftliklerdedir diye bütün ülkeler arasındaki ticarette CITES belgesi e, üzerinden ithalat ve ihracat yapılmaktadır. E, bu da yani ticaretin gelişmesini sağlayarak ülkeler arasındaki e, yani bu e, sektörün ticari alması anlamına gelmektedir. Yani ticari olarak bu, bu ilgili anlaşmalar gereği sağlanabilmektedir.
Aynı zamanda kaçak avlanmayı da e, önlemiş oluyor bu nebzede sertifikasyon sonucunda.
Tabii yani bu ülke ne oluyor? Ülkeler arasında artık ya bir ürün gidip geliyorsa belgeli olmalı, belgeli oluyorsa izinli olmalı. E, öbür ürünler yani kaçak avcılık zaten hepimizin istemediği ceza şart.
Evet.
Ülkemizde özellikle benim hani çocukluğumdan beri ben bu işi bildiğim için ülkemizdeki avcılık tamamen yasaklanmıştır. Yani hiçbir doğada yaşayan hayvan hiçbir şekilde, yani biliyorsunuz E, boz ayılar var, işte tilkiler, sansarlar, hiçbir şekilde hiçbir hayvanın doğada yaşayan, e, özellikle avcılık olarak e, tabii belirli hayvanlar var.
Tabii ki.
Onları ben şimdi tam şey bilmiyorum ama bizim bildiğimiz, bizim kürküyle alakalı bütün ürünler yasak ve bu yasak olması da bizim için önem arz etmekteki doğal dünyadaki, Türkiye'mizdeki doğal denge sağlanıyor bu şekilde. Ve bizim kullandığımız ürünlerin tamamı çiftlikte yetiştirilen ve izinli olan ve böylelikle de Türkiye'ye ihracat geliri sağlayan bir sektörümüz. Yani kilo bazında şu an yüz altmış dolarlara olan bir e, yani daha da yükseklerde olması gerekirken aksesuar olarak kullanıldığı için yüz elli dolarlara civarında takip etmekte. Yani kilogram değerimiz, yani bir kilo domates satıp bir dolar elde edecekken biz bir kilo kürk, e, hatta ürünün menşei bizde olmamasına rağmen yüz elli yüz altmış dolar ülkemize ihracat geliri sağlayan bir sektörüz.
Peki e, uluslararası fuarlara katılım sağlıyor musunuz? E,
Zaten e, en başta da bahsettiğim gibi sektörümüz tamamen ihracata dayalı. Çünkü e, ihracata dayalı bir sektör tamamen yurt dışına çalışıyor. Yurt dışına çalıştığı için de tabii ki yurt içi ve yurt dışında fuarlar bizim için önem arz etmektedir. E, tabii biraz şeylerimiz var e, sektör olarak. E, bu yanlış algıdan dolayı kürke karşı, yani doğal ürünlere karşı bir karşıtlık var. Yani hayvan algısı üzerinden.
Evet.
Halbuki tam tersi bizim ürünlerimiz tam da çevrecilerin istediği, yani çevrecilerle tartışacağımız zaman, konuşacağımız zaman en büyük önemli olan şeyi bizde konuşmaları gerekiyor. Çünkü bizim ürünlerimizin tamamı doğal dengeyi dengeleyici, doğal ürünü koruyucu, yani doğal hayvanların yaşam sağlığını yani hem doğada olsun hem çiftlikte sağlayan, e, sürdürülebilir, takip edilebilir sistemleri olan ürünleri pazarlayarak hem ülkemize gelir elde etmekteyiz hem de o hayvanların sağlığını, e, refah şartlarını sağlayan bir sistem içerisindeyiz. Ve onun için de hatta ülkemiz, yani bu durumda ülkemizin kürkte özellikle, deride de tabii ki ama kürk, yani kürklü ürünlerde dünya ihracatında üçüncü durumdadır.
Hı hı.
Yani Çin, İtalya, İtalya ile aslında yakın değerlere sahibiz. Ee, bu yani resmi rakamlara yansımasa da normalde aslında ikinci durumdayız ama resmi rakamlar olarak da şu an üçüncü durumda. Dünyanın üçüncü büyük ihracatçısı konumundayız.
E, Peki e, konfeksiyon anlamında Türkiye'de e, üretim e, yapılıyor. E, her firmanın aşağı yukarı e, kendi kürk giysilerini yaptığı imalathaneler falan var.
Evet.
E, peki burada çalışan e, işçiler oluyor, e, e, ustalar oluyor.
Evet.
E, yeni e, nesil ustalar yetişiyor mu? Bunlarla ilgili e, en büyük sıkıntısı.
Yani tabii ki bu sektörün <laughs> sektörün eskiye dayalı e, hızı satışı olmadığı için yeni nesil, e, yeni eleman, yeni şey şeyimiz, sıkıntımız devam ediyor. Bunu ileri zamanlarda daha da yaşayacağız. Tabii sektörün e, burada e, bu şekilde algı değiştiği zaman büyük imkanlar yaratacaktır. Ama şu anki algı hayvan algısı üzerinden yürüdüğü için, halbuki doğal sürdürülebilirlik algısı üzerinden yürümediği için e, işçi bulma konusunda şu an büyük bir handikap zaten insanların şey gibi görüyor, yani bu sektörü hani ilerisi olmayan gibi görüyor. Halbuki tam tersi bizim e, İleriki zamanda bu ne zaman olacağı belli değil. Bu algının değişmesiyle alakalı. Tabii ki eleman yetişmiyor. Eleman sorunu var. E, fakat mecburen yani bu sektörün içindeyiz. Devam edeceğiz. Mücadeleye devam edeceğiz.
Peki e, çözüm önerileri olarak e, okullarda e, eğitim dersleri verilmesine önem veriyor musunuz dernek olarak?
Ya, ya işte tabii ki şimdi dernek olarak da biz kendi zaten derneğimizin alt katında şeyimiz var. Orada e, kurslar açmaya çalışıyoruz. İnsanlara yeterli üniversite, iki tane üniversitemizde, Güzide iki tane Mimar Sinan Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi Moda Tasarım, Tekstil Tasarım bölümlerinde kürklerle alakalı, gerçek algıyla alakalı bilgiler veriyoruz onlara ve kullandıkları üründe kürkleri kullanılması gerektiğini, doğal olduğunu ve bu ürün yani hem atölyemiz olarak hem gerekli ilgili bilgili kişilerle ilgili üniversite ve birbirini e, e, beraber bilgi aktarımı konusunda e, şey yapmaya çalışıyoruz. Onları bilgilendirmeye çalışıyoruz. E, yurt dışına e, öğrencileri, birinci öğrenciler seçiyoruz. Onları yurt dışına gönderiyoruz. Özellikle bu iki üniversitede.
Hı hı.
E, yani elimizden geldiği kadar eğitim önemli. Aslında olması gereken mesleki eğitimlerin, yani şu an aslında hükümetle görüştüğümüzde ve e, bakanlıkla görüştüğümüzde söyleyelim.
Kesinlikle.
Bakanlık yeni bir dal açılmasına hoş bakmadığını belirtiyor. Halbuki ülkemizde işsizler, yani e, yıl binlerce, yüz binlerce üniversiteli işsiz yani oluyor.
Maalesef.
Halbuki on sekiz yaşında hayata atılsa, yani şu anki ustalarımız bizim tabii ki her yerde sektörde öyle. Kendi alanında uzmanlar birçok yani e, üniversite bitirmiş insandan daha çok e, ne diyelim e, gelir elde edebiliyor. Tabii sevmek çok önemli. Yani lis, e, mesleki eğitim çok önemli. Mesleki eğitimde bizim şu an e, ben eğitim, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bunu üniversitelere taşıdığını, üniversite zaten bu yani onun olmayacağını, çünkü pratiğin olduğu bir sektör olduğu için yani liselerde, mesleki eğitim liselerinde bunların verilmesi gerektiğini, fakat mesleki eğitiminde şu an ben yani bakanlığım, Milli Eğitim Bakanlığı'nın buna önem vermediğini zaten görüyorum.
Kesinlikle.
Biz yani defalarcadır ziyaret ettik söylememize rağmen hayır biz bir alt birim açmak istemiyoruz diyorlar. Ee, yani mücadeleye devam edeceğiz.
Bu da önce, en öncelikle e, yani işsizliği doğuruyor. Artı olarak e, bir de üniversite okuduktan sonra e, bu işe başladığı zaman pek fazla da bir şey randıman alamıyorsunuz.
Zaten gelmiyor bu sektöre. Hani anca alttaki geliyor, anca hiç bilgisiz kişi olarak giriyor.
E, evet. Evet.
E, tabii o zaman sektörün bir yere gitmesi de zorlaşıyor. Halbuki mesleki eğitimde bu sektörün veya bütün sektörlerin mesleki eğitimde bitirilmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Ve on sekiz yaşından sonra da pratiğe dönüşmesi gerekiyor. Ve sevmeleri gerekiyor. Yani mesleki eğitim önemli. Fakat ülkemizde mesleki eğitimi ben yeteri kadar e, sektörlerle e, konuşup sektörlerin ihtiyaçlarının anlamında değer verdiklerini zannetmiyorum şu an.
En başta.
Sadece üniversite olarak bakılıyor her şeye ve üniversiteler yapılıyor. Halbuki tam tersi mesleki eğitimlerin yapılması gerekiyor.
Kesinlikle. Şu an zaten yapay zeka teknolojisi ve teknolojik e, atılımları olduğu için daha çok oralara yöneliliyor ama e, diğer zanaatlar eksik kalıyor.
Ya orada orada sorun yok. Zaten bizim işte de her yerde de yapay zeka bir şey, yaşam biçimi.
Evet.
Yani bunu çok böyle üniversitede yaymaya gerek yok.
Yani
Yani lisede bitirilebilir bu işler. Yani mesleki eğitim liselerinde bu işler bitirilebilir.
aynen.
Yani e, ikisini bir arada mesleki eğitimde götürüp teorikle pratikten sonra hayata birden açılacak sektörler ve o, o kişiler de bu sektörde daha ileriye götürecek insanlar yetişebilir ama şu an e, kendi imkanlarıyla devam ediyor sektör.
Hmm, böyle bir e, peki sektörel olarak söylemek istediğiniz son sözler e, nelerdir sektöre?
Ya e, sektör olarak bu algının değişmesi bizim için çok önemli. Eğer algı değişirse e, katma değerli sektör olarak inanıyorum ki ülke e, gelişmesinde en önemli sektörlerden biri olacağını yurt dışına gezilerim gördüğüm bizim sektör yapanlar olarak zaten de görüyorum zaten. Yani bir yere gelmişlerse bu katma değerli e, yatırımları yaptıkları için gelmiştir. Ben de e, umuyorum ki ülkemizin aklı selim insanları bu katma değerli sektörlere imkan ve fırsat eşitliği tanırlar ve bir yere gelmesini sağlarlar. Çünkü e, şey önemli, bakış açısı ve algı çok önemli. E, hükümet çünkü bir politika belirliyor, o politikayı da onlara göre belirliyor.
Hı hı.
Bunlar olursa sektör çok iyi yerlere gelecek. Çünkü altyapı olarak Türkiye, e, ben biraz önce üçüncü olarak bahsettim ama ülke e, dünyanın tekstil çok büyük ve tekstilde de altıncı büyük ihracatçısı olduğu için konfeksiyonda bizim de yani Türk'le deri ve tekstili, yani bu bugün yani tekstildeki kilo değeriyle bizim değerimiz arasında uçurum var.
Evet. Hı hı.
Yani bu uçurumu bizle kapatılabilir, yani katma değerli ürünlerle onu da bize destek vererek yapabilirler.
Kesinlikle.
İnşallah değer verecek insanları bekliyoruz.
Umut ederiz ki sektörel e, izlenim de hem dışarıya hem de içerideki sorunların e, tümüyle çözmüş olur.
İnşallah.
E, tek çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Rica ederim.
Antalya'da düzenlemiş olduğu Leather Fur Fashion Show e, fuarındaydık. E, Kürk Sanayicileri Derneği Başkanı ile birlikteydik. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. Ben de iyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.